Eyleme sohbet kendini taşıyamaz. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. <clears throat> Öz ağından çıkanları duymaz da kulakları. Öz ağzından çıkanları duymaz da kulakları. Desen de sus da aldırmaz, durmaz da dudakları. Okur kafasındakini, düşünmez çenesi dili. Düşmez çenesi dili. Cahiller eyleme sohbet kendini taşıyamaz. <clears throat> Bu boş görüyor meydanları, hep atıyor narları. Kötü sözler gönül yarar, söz de dil yaralarıdır. <coughs> Özür dilerim, öksürük nerede çıktı? Fitne bozar araları, yıktırır sarayları. Fitne bozar araları, yıktırır sarayları. Yani bugünkü İsrail, Amerika yıktırır sarayları. Cahille eyleme sohbet kendini taşıyamaz. Ne söylesem de dinlemez, kan kusturur bilinmez. Kafada olanı okur, sürekli söyler durmaz. <clears throat> Söz dinlemez, neler söyler, akıl durur er, ermiyor. Cahille eyleme sohbet kendini taşıyamaz. Gökçeoğlu çekiyorsun, can ızdırap çekiyor. Derdin çoktur bilinmiyor, sevda gönül yakıyor. Sevdan ile yanıyorsun, her insan bir olmuyor. Cahille eyleme sohbet kendini taşıyamaz. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.